Afganistan'daki tüm şehirleri bir bir alan Taliban, geçtiğimiz pazar günü Kabil'i de ele geçirdi. Taliban güçlerinin yirmi yıl sonra ülkeye girmesiyle binlerce kişi ülkeden ayrıldı. Yüzlerce kişinin bindiği uçağın içinde bir tanıdık ismin de olduğu öğrenildi. Uçaktan paylaşım yaptı. Paris Match'in haberine göre, Afganistan'da polis koruması altında yaşayan ve şarkılarını söylemeye devam ettiği için Taliban'ın hedefinde olduğu ileri sürülen Aryana Sayeed, Afganistan'dan ayrılarak Katar'a gitti. Instagram'da bir virgül üç milyon takipçisi bulunan şarkıcı, uçakta çektiği bir fotoğrafı da sevenleriyle paylaştı. Şarkıcının paylaşımı kısa sürede doksan dört binden fazla beğeni aldı. yüz elli kişilik uçağa altı yüz kırk kişi binmişti. A B D Savunma Bakanlığı yetkilileri tarafından servis edilen bir fotoğrafta altı yüz kırk kişinin yüz elli kişi kapasiteli bir kargo uçağına binerek Kabil'den kaçtığı görüldü. Ülkesinde en iyi kadın sanatçı seçildi. Afgan pop müziğinin sevilen isimlerinden iki bin on yedi yılında Afgan İkon ödülünü kazandı ve iki bin on yedi Afganistan'ın en iyi kadın sanatçısı seçildi. Kaynak bağlantısı, haberler nokta com blog test.